Merhaba arkadaşlar, dünya haritası üzerinde ekvatoral bölge sınırını göstereceğiz. Şimdi ekvatoral bölge sınırı nereden geçiyordu? Hemen bir hatırlayalım. Afrika kıtasının tam ortasından geçiyordu ve batısında bir körfez vardı. Hemen hatırlayalım. Afrika kıtasının hemen batısında bir körfez ki adı Gine Körfezi'ydi. Tam Gine Körfezi'nin ortasından sınırımızı geçiriyorduk. Hemen geçirelim. Ekvatoral bölge sınırı 0 derece ve ekvatoral bölge sınırı nereden geçti? Hangi kıtalardan geçti? Hemen bir bakalım. Güney Amerika'dan geçti, Orta Afrika'dan geçti ve bir de Adalar Ülkesi topluluğu olan Endonezya'dan geçti. Evet, onları hemen bir not alalım. Amazon Havzası, Orta Afrika'da Kongo Havzası ve en doğuda Adalar Ülkesi topluluğu olan Endonezya'dan geçti. Evet arkadaşlar, bu üç önemli bölgeyi bilelim. Şimdi ekvatoral bölgenin bazı özelliklerinden bahsedelim hemen. Burada nasıl bir iklim var? Bitki örtüsü nedir? Kayaçlarda ne tür parçalanmalar görülür? Biyoçeşitlilik anlamında nasıldır? Nüfus ve yerleşme bakımından nasıldır? Birazcık bunlardan bahsedelim. Şimdi burası bilindiği üzere sürekli sıcak olan bir yer. Neden? Çünkü güneş ışınları yılda iki kez dik açılarla geliyor arkadaşlar. Hangi tarihlerde? 21 Mart ve 23 Eylül tarihlerinde dik geliyor. Dolayısıyla hava sıcaklıkları fazla. Hava sıcak olduğu zaman hafifleyecektir hava kütlesi ve yeryüzünden itibaren yükselecektir ve yukarıda soğuyup yoğunlaşıp bulutluluk oluşturup yağış olarak tekrar yeryüzüne inecektir ki bu yağış türüne ne diyoruz arkadaşlar? Konveksiyonel yağışlar diyoruz. Ayrıca burada görülen basınç türü de termik alçak basınçta yükselici hava hareketiydi. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. Ve yağışın fazla olmasına bağlı olarak bitki örtüsünü gür ormanlar oluşturacaktır. Geniş yapraklı tropikal yağmur ormanları bitki örtüsünü oluşturuyor diyebiliriz. Ve yağış miktarı fazla olduğu için kayaçlarda ne tür bir parçalanma görülecektir arkadaşlar? Fiziksel mi, kimyasal mı? Daha çok tabii ki de kimyasal çözülme görülecektir. Fiziksel çözülme daha çok çöl bölgelerinde görülüyordu. Bunu da unutmayalım. Yani sıcaklık farkından dolayı kayalar çatır çatır bir nevi parçalanıyordu. Ama kimyasal çözülmede yağışın etkisi vardır. Yani yağışın bir nevi kayaçları çözmesi diyebiliriz.
Onun dışında burada yine biyoçeşitlilik zengindir diyebiliriz. Hayvan biyomlarından bahsedersek kaplan, leopar, jaguar, fil gibi hayvanlar biyomları oluşturmakta. Ve toprak türünden bahsedersek burada yıkanmış bir toprak türü olan daha çok laterit toprakları yaygındır diyebiliriz. Nüfus ve yerleşme nasıldır arkadaşlar buralarda? Seyrektir diyebiliriz. Çünkü ormanlık alanlar nüfus ve yerleşmeyi sınırlandıran en önemli faktörlerden bir tanesidir diyebiliriz. Evet, genel olarak ekvatoral bölgenin özelliklerinden bahsettik arkadaşlar. İnşallah faydalı olmuştur. Sizlere iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.